Merhaba çocuklar. Bu hafta sizlere Kırmızı Başlıklı Kızın hikayesini anlatacağım. Hadi hazır mısınız? Başlayalım. Bir zamanlar küçük bir kız çocuğu varmış. Kırmızı bir başlık takar ormanda gezmelere gidermiş. Yine bir gün kırmızı başlığını takmış, sepetini alarak kapıdan çıkmış. Bahçede rengarenk çiçekler ve güler yüzlü annesi varmış. Evden çıkan kırmızı başlıklı kız büyükannesinin yanına yiyecekler, meyveler götürmek için ormanının içinde sevinçli bir şekilde yürümeye başlamış. Kırmızı başlıklı kız yemyeşil bir ormanda neşeyle yürüyor. Ormanda çiçekler açmış ve kuşlar cıvıldıyor. Orman büyüleyici ve renkli görünüyor. Kırmızı başlıklı kız ormanda gördüğü böğürtlenleri, mantarları toplayarak yürürmüş. Kırmızı başlıklı kız yolda ilerlerken bir anda karşısına kocaman ve sinsi bir kurt çıkmış. Kurt gülümseyerek ona yaklaşırken orman daha karanlık ve ürkütücü hale gelmiş. Ama kırmızı başlıklı kız kurdun kötü niyetini anlayamamış ve onunla sohbet etmeye başlamış. Bir zaman sonra kurt gözden kaybolmuş. Kurt ormanın içinden hızlıca koşarak kırmızı başlıklı kızın büyükannesinin evine varmış. Büyükannesinin küçük ve sevimli kapısını çalmış. Evde sıcak bir hava varmış ama kurdun içeri girmesiyle karanlık bir hava oluşmuş. Kurt apar topar büyükanneyi elbise dolabının içerisine saklamış. Büyükannesinin yerini alan kurt biraz sonra gelecek olan kırmızı başlıklı kızı beklemeye başlamış. Kırmızı başlıklı kız annesinin söylediği gibi hiçbir yere uğramadan ormanda yürüyerek büyükannesinin evine varmış. Kırmızı başlıklı kız kapıyı çalmış. Evdeki atmosfer ona tuhaf gelmiş. Çünkü büyükannesinin görünümü farklı gelmiş. Kırmızı başlıklı kız büyükannesine sorular sormaya başlamış. Bir an için tereddüt etmiş. Büyükannemin sesi ne kadar da garip böyle diye düşünmüş. Sonra büyükannesinin hasta olduğu gelmiş aklına ve kapının mandalını kaldırıp açarak içeri girmiş. Kurt, büyükannenin geceliğini giymiş, onun başlığını ve gözlüğünü takmış yatakta yatıyormuş. Yorganı boğazına kadar çekmiş, içerisi karanlık olsun ve suratı fark edilmesin diye de perdeleri iyice kapatmış. Elindekileri oraya bırak da yanıma gel canım, demiş kurt. Kırmızı başlıklı kız getirdiği yemekleri, meyveleri yatağın yanındaki küçük masanın üzerine koymuş ama hemen kurdun yanına gitmemiş. Çünkü büyükannesi bir tuhaf görünüyormuş. Kolların neden bu kadar büyük büyükanne? Seni daha iyi kucaklamak için, demiş kurt. Kulakların neden bu kadar büyük peki? Seni daha iyi duyabilmek için, demiş kurt. Gözlerin neden kocaman peki? Seni daha iyi görebilmek için, demiş kurt. Tam kurt kırmızı başlıklı kıza zarar verecekken bir oduncu kapıyı kırarak içeri girmiş.
Kırmızı başlıklı kızı kurdun elinden kurtarmış ve evden uzaklaştırmış. Sonra oduncuyla kırmızı başlıklı kız büyükannesini aramaya başlamış. Kurdun sakladığı yerden büyükanneyi çıkartmışlar ve evin içi yeniden huzurla dolmuş. Kırmızı başlıklı kız büyükannesiyle birlikte oturmuş ve getirdiği yiyecekleri paylaşmış. Birlikte hoş zaman geçirmişler. Orman yeniden aydınlık ve güvenli bir hale dönüşmüş. Kız büyükannesine sarılmış ve hikaye mutlu bir sonla bitmiş. Kırmızı başlıklı kız ermiş muradına. Biz gelelim kerevetine gökten üç elma düşmüş. Birisi kırmızı başlıklı kıza, birisi kırmızı başlıklı kızın büyükannesine, birisi de sana. Hoşça kalın çocuklar. Bizi takipte kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.